Çalışıyor, çalışıyor.
O da ne?
Akın!
<laughs> Sonunda başardım Zeytin. Zamanda yolculuk artık bir hayal değil.
Zaman makinesi. Tabii ya. Çok iyi yapmışsın Akıncığım. Şimdi beni istediğim zamana gönderebilir misin yani?
<laughs> Evet, elbette. Gitmek istediğin zamana ait bir şey vermen yeterli.
Ha, bu fotoğraf olur mu?
Tamam, bu işimizi görür.
Hadi bakalım. Çocuklar. <laughs> Ay tatlı şey ya. Hadi bakalım miniş limon. Gözün gibi bak, olur mu? Hazırım.
Aa, süper. Çok heyecanlı.
İşte burada. Ha? Başardın Zeytin. Peki araba nerede?
Bilmem. Sen söyle.
Aa, hatırladım. Arabayı bana vermiştin.
Ay, bu ödül ikimizin limon. Of. Ay. Aa, limon bak. Dilek makinesi. Bir dilek tutun diyor. <laughs> Ne saçma.
Ne? Dilek mi?
<laughs> Ne dileği ya?
Ben annemle babamın bizim gibi çocuk olmalarını dilerdim. Nasıl eğlenirdik düşünsene Zeytin.
<laughs> Bence de.
Dileğin benim için emirdir küçük kız.
Durun anne, masada zıplama. Baba, bir şeyler fırlatmayı kes. Sakin olun. Aa, ne yaptın ama? Bak böyle olmaz.
Sıkıcı.
Sıkıcı mı dedin? Ay, çok eğleniyorum, çok. Büyük baba, saat kaç? Geç mi kaldım? Pasta yapmam lazım. Hadi bay bay.
Ya bir karar ver artık.
Süsler mahvolmuş.
Büyük babaya pastayı bu halde mi vereceksin Limon?
Tabii ki hayır. Tam da parti kıyafetimi giymeye gidiyordum. <laughs> Sonra da pastayı süsleyeceğim. Sen bırak anne, ben yaparım. Bırak bırak. Neden böyle oldu? Artık havuz falan yok. Pastayı mükemmel süsleyeceğim.
<laughs> Limon, Limon, havuzda müthiş parti var, gelmen lazım.
Hayatta olmaz.
Ya Limon, bunu kaçırmamalısın. Uçuyoruz.
Ay, çok güzel bir parti. Ya keşke ben de gelebilsem. Ama daha pastayı bitirmedim Zeytin. Olmaz. Ama.
Bırak artık şu kararsızlığı. Hadi geliyor musun?
Tamam ama çok kalamam.
Ha ha tabii ya, pastayı bitireceksin.
<laughs> Voleybol. Frisbee. Ay, ikisi de çok eğlenceli. Bugün voleybol oynadım ama çok oynayamadım. Frisbee de çok iyiydi. Acaba voleybol mu? Frisbee, Voleybol, voleybol.
Limon.
Yok, frisbee.
Limon, dikkat et.
Keşke ikisini de oynayabilsem.
Zeytin.
Yarının ödevlerini yaptın mı oğlum?
Ya of! Anne ya! Tamam.
Günaydın.
Muhteşem Zeytin bugün
Niye hepiniz burada toplandınız? Ne oluyor?
Muhteşem sihirbaz Zeytin'in inanılmaz gösterisine hazır mısınız?
Ha Zeytin.
Bakalım yine nasıl bir saçmalık peşinde.
Hopidik, pofidik.
Bravo, bravo.
Sağ olun. Hokus pokus. Bakayım. Ha, bir kedi.
Bravo, bravo.
İşte muhteşem sihirbaz Zeytin. Sağ olun.
Ne var canım sizde. Herkes yapabilir bunu.
Hiç de bile. Zeytin süper bir sihirbaz. Göster ona Zeytin.
Ve en son, en büyük numaram. Hopidik, pofidik.
Ay nasıl yaptı bunu?
Daha bitmedi. Karanlıklardan aydınlıklara.
Zeytin.
Ah, işte bu. Eğlenceli bir parti yapmama yardım edeceksin. Kumandasını aldığımı akön pokönü görünce söylerim ya. Limon, parti plancım olsana.
Tamam. Olurum. Hemen planlayalım.
Sen de balonları şişir.
Tamam.
İşte bu. Sen süsleri yap. Sen de müzikleri ayarla. Hey, içecekleri sen ayarla.
Tamam Zeytin.
Hoppa! Partide herkes çok eğlenecek. <laughs> Siz de partiye geliyorsunuz, tamam mı?
Tamamdır.
Aa, aa, neden dans etmiyorsunuz? Limon, dans etsene. Eğlenmiyor musun? Limon, dans et, eğlen. Ne yaptım ben? Ne oldu böyle ya? Limon, arkadaşım. Ya bunun yüzünden oldu.
Zeytin, her yerde kumandayı arıyorum. Kapanmasına 10 dakika kaldı.
Ne kapanması?
Ya kumanda 24 saat geçince kendini kapatıyor. Bunu daha düzeltemedim.
Yani?
Yani ise 10 dakika sonra kumanda kapanacak ve herkes sonsuza kadar böyle kalacak.
Ne? İstemem. Arkadaşlarımın eski hali daha iyiydi. Düzelt çabuk herkesi, düzelt. Lütfen. Akın Ne yaptım ben?
Umarım geç kalmamışızdır.
Ne olur düzelt, ne olur.
Tornavida. İngiliz anahtarı.
Düzelecekler değil mi?
Ve çip.
Ha, çip, tamam tamam. Hadi yap yap. Limon, çok güzel dans ediyorsun.